Yaprak düşse toprağa, sesi duyulur Tunus'ta, Roma'da. Kulağımı tırmalar bu sessizlik, sen sustun, güneş görünmez semada. Küskün müsün yaşananlara? Çık karanlıktan, bak şavka. Konuş ki dünya duysun, sen sustun, güneş görünmez semada. Hastalıklı düşünceler toplanmış etrafıma. Bu sessizlik yetti canıma, cananıma. Her canın istediğinde gel, sen sustun, güneş görünmez semada. Keşkeler hep yanı başımda. Üşüyorum Temmuz sıcağında. Konuşmasan da usulca fısılda. Sen sustun, güneş görünmez semada. Kaldırsan ellerini ay ışığına, yetmez mi bu esaret ruhuna? Avaz avaz bağır cesurca, sen sustun, güneş görünmez semada. Ah, ah çocukluğum, masumluğum, hayalim. Sen konuş ki güneş doğsun semada.